Bu video HousePoint işbirliğiyle hazırlanmıştır. Türkiye'de ev, arsa almak ya da satmak için siz de HousePoint ile irtibata geçebilirsiniz. Doğru yatırım kazandırır. Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek anavatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından beni izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyorum. Yayınımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, milyonlarca emeklimizin, dul yetim maaşı alan vatandaşımızın, altmış beş yaş aylığı alanların, engelli aylığı alanların, evde bakım hizmet parası alanların gözü kulağı Cumhurbaşkanı Erdoğan'da. Erdoğan iki bin yirmi beş yılının ilk kabine toplantısını yaptı ve ardından kameraların karşısına geçti. Milyonlarca kişi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın neler söyleyeceğini merakla bekliyordu. Özellikle emekli maaşlarının bu kadar düşük olması vatandaşımızda Erdoğan'ın ek zam yapacağı beklentisini daha da arttırdı. Memurların maaşlarındaki bu dengesizlik giderilecek mi? İntibak ya da seyyanen zamla ilgili Cumhurbaşkanı Erdoğan bir açıklama yapacak mı diye hepimiz bekledik. Cumhurbaşkanı Erdoğan iki tane müjde verdi. Bu müjdelerden bir tanesi enflasyonla ilgili. Şunu söyledi Cumhurbaşkanı, dedi ki biz enflasyonla büyük bir mücadele içerisindeyiz. Fırsatçılara göz açtırmayacağız. Denetimlerimizi arttıracağız dedi. Güzel. Ve emeklilerimizin, memurlarımızın, tüm vatandaşlarımızın iki bin yirmi beş yılının iki bin yirmi dörtten daha güzel geçeceğini, satın alma gücünün daha da artacağını söyledi. Çünkü enflasyonu düşüreceklerini ifade etti. Emekli zam konusuna geleceğim biraz sonra. Geldik ikinci müjdeye. Bildiğiniz üzere iki bin yirmi dört yılı Sayın Cumhurbaşkanı tarafından Emekliler Yılı ilan edilmişti. Herkes gibi biz de çok sevindik. Dedik ki emekliler iki bin yirmi dört yılında gerçekten hak etmiş olduğu bir insanca maaşı alacak dedik. iki bin yirmi dört yılı geldi geçti. Netice olmadı. iki bin yirmi dört yılı emekliler yılı ilan edildi ama emeklilerimizin yüzü gülmedi. Yine bir umuttur diye emeklilerimiz bu açıklanan enflasyon rakamlarından sonra Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın her ne kadar artık iki bin yirmi beşte olsak da emekliler yılının hatırına bir ek zam açıklaması yapar diye bekledik.
İnşallah iki bin yirmi beşi de emekliler yılı ilan etmez dedik ama. Neden? iki bin yirmi dört nasıl geçti hepimiz biliyoruz. İşte tam bu noktada Sayın Cumhurbaşkanı iki bin yirmi beş yılını ne ilan etti biliyor musunuz? Emekliler yılı değil. Bak güzel haber bu. Aile yılı ilan etti. Tamam, bu da güzel. Eğer emekliler yılı ilan etseydi Sayın Cumhurbaşkanı iki bin yirmi beşi de artık siz düşünün. Çalışma Bakanı kim bilir emeklilerimize hangi müjdeleri verecekti bu yıl? Emekliler nasıl bayram edeceklerini şaşırırdı diye düşünüyorum. Değerli izleyicilerimiz, biz ironi yapıyoruz. iki bin yirmi dört yılı emeklilerimiz için perişanlık içerisinde geçti. Almış olduğu emekli maaşıyla emeklilerimiz geçinemez noktaya geldi. Pek çoğu için böyle. Herkes için söylemiyorum ama çoğu için böyle. Kiracı olanlar yaşayan bir ölü taklidi yaptılar arkadaşlar iki bin yirmi dört yılında. Bu kiralar, bu fiyatlar çarşıda, pazarda vatandaşın cüzdanını yakan bu fiyatlar emeklinin iki bin yirmi dört yılını adeta çaldı arkadaşlar. Şimdi Allah'tan iki bin yirmi beş yılında az önce söylediğim gibi emekliler yılı ilan edilmesi gibi bir durum yok. Rahat olun. Eğer iki bin beş yirmi emekliler yılı olsaydı şu an başka şeyler anlatacaktım. Şimdi değerli izleyicilerimiz, ek zamla ilgili herkes Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan bir açıklama bekledi. Acaba Erdoğan bu enflasyon rakamlarının üzerinde refah payı adı altında bir zam yapacak mı diye. Cumhurbaşkanı Erdoğan yaklaşık yarım saat konuştu. Ben de ilgiyle izledim. Dedim şimdi emeklilerle ilgili bir şey söyleyecek. Şimdi emekliye refah payı adı altında bir şeyler söyleyecek. Şimdi kiracı olan emeklilerimizle ilgili, dul yetim maaşı alan vatandaşlarımızın maaşlarının düşük olduğu ile ilgili, engelli aylıkları ile ilgili, altmış beş yaş aylığıyla ilgili ek zam yapılacağına dair bir açıklama yapacak dedim. Çünkü şöyle şu an ekranda görüyorsunuz zam oranlarını. Vatandaşın eğer Cumhurbaşkanı Erdoğan bir ek zam yapmazsa alacakları para bu. Şu an ekranda gördüğünüz rakamlar. Bak tek tek hesapladım bunları. Gördüğünüz bu rakamlar dışında Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan tabii ki ben de Emeklilerimizle ilgili bir ek zam yapılacağına dair inancı taşıyordum. Ama Cumhurbaşkanı yarım saat konuştu. Şu ekranda gördüğümüz bu zam oranlarının yeni maaşların üzerine bir tek lira koyacağına dair tek bir şey söylemedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan bütün bu konuşmasında emeklilerimizle ilgili iki tane müjde verdi. Bir tanesi iki bin yirmi beş yılında satın alma gücü artacak. İkincisi ise iki bin yirmi beş yılı emekliler yılı ilan ediyoruz dedi. İkisi de müjde bana göre. Allah'tan emekliler yılı ilan edilmedi. Eğer bir de emekliler yılı olsaydı kim bilir iki bin yirmi beşte bu yılda emeklimiz ne yaşayacaktı? Hangi mutlulukları yaşayacaktı kim bilir? Kıymetli izleyicilerimiz, bakın, enflasyon belası tüm milletin artık nefes almasına müsaade etmiyor. Enflasyon belası gitmedikten sonra biz sabaha kadar emeklinin sorununu konuşalım, çözüm olmayacak. Seyyanen zam yok. Ek zam yok. İntibak yok. Hiçbir şey yok. Ekranda gördüğünüz zamların dışında bir tek Türk lirası almayacaksınız. Şimdi kiracılara sesleniyorum. Bankaya borcu olanlara sesleniyorum. Kredi kartı borcu olanlara sesleniyorum. Elden sağdan soldan para alan vatandaşlarımıza sesleniyorum. Siz iki bin yirmi beş yılında ne bekliyorsunuz? Bir, hayalleri bırakın, gerçeği konuşun. Emekli insanca yaşayabilecek mi? Kimseye muhtaç olmadan, bankaya borcu olmadan ay sonunu getirebilecek mi? Acaba ev sahibim, kiracılar için söylüyorum, bu sene bana kaç zam yapacak diye tedirgin olacak mısınız? Ben kasaba gideyim, ya bir kilo et alayım diyebilecek misiniz? Charleston biber alabilir misiniz? Bak kilosu şu anda yetmiş beş seksen lira. Bak biber. Bak şu gördüğünüz biber var ya. Emekli için biber yemek lüks. Şimdi birileri şunu söyleyebilir. Ya kış dönemindeyiz. İşte sebze meyve pahalı. Evet doğru. Ama biber Türkiye Cumhuriyeti'nde hiçbir zaman yetmiş beş seksen lira olmadı arkadaş.
Domates şu anda elli beş altmış lira. Değil mi? Tamam, kış aylarındayız. Saygı duyuyorum. Ama ben domatesin de hiç bu kadar pahalı olduğunu görmedim. Şimdi arkadaşlar size bir sır veriyorum. Markete, çarşıya, pazara gittiğiniz zaman taneyle alışveriş yapacaksınız. Bak, bir tane biber, bir tane domates alacaksın, ikinciyi almayacaksın. Bak, içimizde ben de dahil olmak üzere menemeni pek çok kişi seviyordur değil mi menemen? Emekli için menemen yapmak lüks oldu arkadaşlar. Evet. Şimdi bu anlattıklarıma yine birileri inanmayacak. O zaman şunu söylüyorum. Bu videonun altına yaşamış olduğunuz yerde domatesin, biberin, etin kilosunu yazın bakalım. Menemen sevenlere şunu da söylüyorum. Sakın ola ki kıyma mıyma atmayın içerisine. Bak Allah muhafaza, maaş bir gün önce erken biter bak. Zaten üç beş gün gidiyor ya, bir gün daha geriye gelirsiniz. Allah korusun. Etin tadı madı unuttunuz değil mi? Sakın. Bak öyle şeyler aklınıza getirmeyin. Kıymetli izleyicilerimiz, bu zam oranlarıyla hiçbir şey olmaz. Hoşça kalın.